Bir kamera aldım bakalım. Kendiliğinden yürüyen. Şimdi ona konuşuyorum. Astronot gibi bir şey. Bir haftadır kafamı kurcalayan bir şeyler var. Allah Allah. Keşfetime falan düşüyor Insta'da bilmem nerede. Son zamanlarda boşanmalar arttı. on kişiden altısı boşanıyorum ben abi diyor. Öyle çaresiz kalmış ki adam bana bile anlatıyor mesela. Ben üçüncü kişiyim, hatta beşinci kişiyim. İnsanlar dertleşecek. Dertleşsen ne olur ki? Yani oğlan durumu bozuyor. Durumu bozdu diye boşanıyorlar. Oğlanın durumu iyi oluyor. Elinden malını almak için boşanıyorlar şimdilerde de. Herkes boşanma adayı. Evlilik kadar boşanmak da normal bir şey ama bir mağduriyet var. Bu mağduriyetten de mağdur olmadan kimse anlamıyor ve sesi çıkmıyor. Yeniden Refah Partisi Başkanı demişti işte o zaman. İşte bu evliliklerle ilgili sıkıntılar var. Projemizin içinde asıl bu. Ailelerin altı boşaltılıyor. Aile kavramı kayboluyor diyor. O zaman kafama dank etmişti. Ee, geçen bir arkadaşım aradı, dedi böyle böyle abi. Çok da kibar bir çocuk yani. İyi bir çocuk öyle hani. Abi milleti de anlamıyorum. Kocası gece üçte gelir. Sabaha kadar döver. Ağzında alkol. Bebelerini eziyet eder. Kadın gitmez ha. Adam da karısının ağzına bakar. Dört dörtlük çocuktur. Vardır bir iki hatası. Karısı kaçar gider. Ben kaçar gider diyorum yani. Çünkü evlilik aksinde noterden dönmek gibi bir şey bu yani. Hani arabayı aldım ama yani tabii ki ya anlatacağım çok şey var da bir gaza gelemedim, iki yanlış bir şey konuşacağım diye. Bu işlerde de büyük konuşmamak lazım. Abi dedi dört milyon paramı dolandırdı benim dedi. Allah Allah, bir adamın karısı dört milyon niye dolandırır adamı ya? Dedim sen ben mi vardı? Yo dedi. Her şey ondaydı. Giderken paraları da götürmüş. Ne oldu? E, sevgililer günüydü. İşte otuz elli bin liralık bir takı aldım. Sevgililer günü'nde hediyesini verdim. Malum o gün. Sabahleyin yok. Allah Allah.
Benim anlamadığım şu ya, gideceksin, hediyeyi niye alıyorsun? Hediyeyi niye alıyorsun? Sevgililer günü niye kutluyorsun? Sevgililer gününü kutluyorsun, niye gidiyorsun? Ya kafan kırık mı? Menenjit mi geçirdi? İnsan menenjit de geçirebilir. kırk yaşında da geçirebilir. Her... Ya bir sıkıntı mı var yani? Oğlana diyorum var mıydı bir? Yok abi diyor. Allah Allah. O zaman her gün eve giderken millet karı evde mi diye bir önceden tedirgin mi girecek yani? Beyan esasmış. Bilmem neymiş. Çocuklarını e, koz olarak kullanıyor. Yani adamın donuna kadar almış. Daha neyini alacaksın? Etek tıraşını mı alacaksın? Bu tam tersi de olabiliyor tabii ki. Babaların annelere göstermediği. O daha büyük bir zulüm. Allah Allah diyorum ya. Niye böyle oluyor? Ekonomi diyorlar. Ya ekonomi diyorsun da benim etrafımda boşanan herkesin durumu iyi ya. Yokluğu paylaşıyor, varlığa gelince millet var ya. Kardeş kardeşe de böyle olur. Sobalı evde, talaşta, talaş sobasında banyo yaparsın. Sobalı evde, gece üçte sönen sobalı evde kardeşlerinle bulgur pilavına kaşık sallarsın. Aynı adamlar onar tane dairesi, fabrikaları olunca ayrılırlar. Niye ayrılır? İşte el kızı baş faktör de bebeler büyüyor. Halbuki kazancın aynı, ne farkı var? Sen gittiğinde kardeşin dükkanına bakar. Yok. Çok büyük hatalar yapıyoruz toplum olarak. Evliliğin yüzde sekseni sabırdır. Yüzde yirmisi de sevgi ve saygıdır. Zaten öbür o aradaki şeyler var ya, hani o olmazsa olmazlar. Onlar kendiliğinden olabilen şeyler zaten. Erkekle kadının vücut yapısı aynı değil. Ee, bundan dolayı sorunlar çıkıyor. Erken evlilik. Adam Audi'si var diye kız onunla evleniyor. Lan Audi geçim yapabilecek mi ona bak ya. Şimdi fakirle kimse evlenmez. Manyak mıyım ben? Öyle bile de evlenmeye korkuyor da. Allah bilmiyorum. Sabredeceksin. Sırt sırta vereceksin. Hayat mücadelesi. İnsanlar hayat mücadelesi vermiyor sırt sırta da birbiriyle mücadele ediyor. Ego. Vay komşunun işte kocası bunu almış. Şimdi de zaten bir metre boyunda kadınlara yedi metre jip alma modası var. E ne yapacak? O da görüyor işte. Ha, demek ki bizimki beş para etmez işte. E sen al. Hani eşitsin ya lafa gelince. Sen yap. Sen yap da adam binsin. Olmaz. Niye?
Her yerde üste çıkıyorsunuz artık. Her her alanda üstesiniz. Ya. Kadın düşmanı değilim, ne alaka? Sosyal medya bozdu. Ne bir adam. Benim komple sülalemden tut bebelik arkadaşıma kadar alkol alan adamlar. Ben niye içmiyorum? Toplum. Adam aklı kayacaksa zaten bahane gezer dayı. Boşanmalar arttı. Buna kafayı yordum yani. Niye yoruyorum? Üzülüyorum arkadaşlarım. Geçen bir yerde konuşuyordu. Abi dedi ben de boşanıyorum dedi. Dedim oğlum bir sıkıntı mı var? Hani aldatıyor musunuz? Ne bileyim mesajınızı mı yakaladı? Abi adam benim bir tane daha karım alacağım diyor. Eve getiriyor. Karının yanında oturtturuyor. Kadın gitmiyor. Şimdi adam da seni aldatıyorsa ya şimdi bir şeyler söyleyeceğim de kimse üstüne alınmayacak, laf da anlamayacak da. Bir erkek bir karısını, karısını aldatıyorsa kesin kesin ilgi eksikliği vardır. Ben onu bilir, onu söylerim. Ha, aldatmak günah, zina günah ama aldatıyorsa da vallahi yüzde elli elli. Hepsinde adama günah yazılacak diye bir şey de söylemiyorum yani. Sen ilgilenmezsen adam da başka yerlere giderse ne yapsın? Senin hiçbir günahın yok. Aynı şey kadın için de geçer. Bir şey konuşurken adam diyorum kadın yani karşılık. Çözümlemeye çalış. Yapmayın kardeş. Bir dur bir nefes al. Ya de ki gidelim bir iki gün kafamızı dinleyelim. Çocuklardan uzak. Ne bileyim. Veya çocuklarla. Ne bileyim. Hiçbir anne baba çocuksuz tatile bir yere gitmez. Çünkü boğazından geçecek her şey kursağında kalır ama e, öyle de e, niye gidiyorsun? Bak bir babayı evladı babasız bırakıyorsun veya bir anayı evladı anasız bırakıyorsun. Ona vicdanın el veriyor da. O bebe ne olacak? Aile ortamında yetişmeyen bebe sıkıntı çeker yani. Çok şanslı olmalı. Hele şu ortamda. Hayata tutunmakta zorlanır. Biz anamız babamız vardı da hayata zor şey yaptık yani. Adapte olabildik ne bileyim. Ya boşanma. Şimdi herkes boşan, boşanmadan olma. Tamam boşanma olma. Ne diye boşanırsın? Artık seni dinlemiyordur, eziyet ediyordur. Yok, ihtiyaçlarımı karşılayamıyor. Senin ihtiyacın ne? İşte üç taş yüzük. Bu senin ihtiyacın değil ki. Babayın evinde üç taş yüzük mü vardı? Onunla mı geldin?
Bak dikkat edin, zengin kızları tasarrufludur. Durumu iyi bir adamın kızını alırsan bu ev... A, nerede küllükçü var? Küllükçülerin kızları ama hocam vursun, kırsın, yırtsın, getirsin. Aldatsa da olur. Para getiriyor ya, lüks yaşatıyor ya, altına da araba. Şimdi zaten bir yakalayan hemen adamı. Adam yakalanıyor ama şeye yakalanıyor. Bana araba almazsan babamın evine giderim. Çok duyduk ya etrafında. Senin kocandan fazla yaşayacağın garantisi mi var? Ya bu para hırsı nedir? Yani erkek için de aynı şey geçerli. Senin karından fazla yaşayacağın. Ortadan konuşuyorum da aslında aklımdaki belli benim de. Her şey de söylenmiyor. Yani siyasetçi değil. Yazmış adam çocuklarımı bile. Kadının biri de altına yazmış. Erkek olaydın da evine sahip çıkaydın yazmış. Tanımaz etmez. Yorumlara bakıyorum şimdi. O videolardaki yorumlara baktım. İşte şöyle böyle şudur budur. Nafaka mevzusu. Kaç sene evli kaldıysan o kadar nafaka ödersin. Sen de üç yıllık emeği var, üç yıl ödersin. Milletvekili emekli gibi ömür boyu maaş verme gibi. İyi. Ondan sonra hırsızlık, arsızlık ve ahlak niye bozuldu diyor. Adam ona bakmak için elinden gelen fırıldağı çeviriyor. Yani ülkenin en büyük sorunu aile. Aile. Aile olmazsa ekonomi de olmaz. Aile olmazsa hiçbir şey olmaz. Yapı taşı. Çekirdek aile. Ufak şeylerle mutlu olabilen, kapısını örttüğünde namus. Abi TikTok'a bir bakıyorum. Kalın kaşlı bir kadın. yirmi bin kişi izliyor kadını ya. Ne konuştuğu belli, ne tipi tip, ne hareket. Bakıyorum diyorum, neyi seyrediyor bu? Halbuki orada bir yanıltmaca var. Orada TikTok'ta yöneticiler açıyor ajanslar onun keşfetini. Millet diyor ana bunu yirmi bin kişi izliyor ama ne yapıyor? Hiçbir şey. Bahçe suluyor. Ne bileyim plazada balkon yıkıyor. Yatak odasında striptiz yapıyor. Allah. TikTok'ta da öyle bir kadını eleştirdiler. Ayıp değil mi? Beni dedi kocam dedi bıraktı dedi. Annesi babası. Gel. Bırak. Diyor ya aynı şey usta. Lan bırak.
Biraz kendinize gelin ya. Terbiyesizleşmeye gerek yok ya. Cinsellik, cinsellik, cinsellik nereye kadar ya? Ya burayı gösterdin tamam. O da sapık. Aç aç biraz daha aç diyor. Onu gaza getiriyor. Son zamanlarda neredeyse her tarafını gösterecek ya, göstermiyorlar. Çünkü onu gösterdiği dakika bütün tılsım bozulacak. Açıyor. Vallahi Mehmet abi sen de biliyorsun bu işleri. Ben her şeyi biliyorum. Yani anladınız ya. İçindeyiz bu işleri. Adam yatak odasında karısının götüne şaplak vuruyor ya. Onunla da reels çekmiş. Allah Allah. Evet. Ne diyeyim ya? Yazık, üzülüyorum o adamlara. Vallahi üzülüyorum. Hmm. Adamın biri yorumlara yazmış. İkinci evliliğimi ve üçüncü evliliğimi yaptım. Maşallah. Evlilik akdi sözleşmesi yapmadan kesinlikle evlenmeyin. Şimdiki gençlere de söylüyorum. Ve orta yaşlı azmanlara da söylüyorum. Hiçbir kadın seni kullanmayacaksa sana mesaj atmaz, seninle ilgilenmez, sana vakit ayırmaz. O da kendi dünyalarında rahat edip hem cinslerine üstün ve hava atmak için seni kullanıyor. Ne yazık ki yani cinsellikte de işte erkeğin onu becerdiğiyle ilgili bir kanı var. Halbuki Okan Bayülgen Usta'nın söylediği gibi bana ne onun orgazmından ya. Sen onu yapıyorsan o da seni yapıyor dayı. E beni kullandı. E sen de onu kullandın. E ben saçımı süpürge ettim. E o götünü mü etti? Bu anlattıklarım orta normal şeyler için. Cem Yılmaz Üstad'ın dediği gibi birden püf, aydınlanma geliyor. Ben boşanıyor mu diyorsunuz? Ne diyorsunuz yani? Deli misiniz? Eee birikiyor. Ne birikiyor ya? Abdest yok, namaz yok, şükür yok. Daha kötüsü olmasından hani hamd etmek yok. Öleceksin ya.
Benim teyzemin altmış beş yaş, yetmişe doğru öldü. Eşi de iki sene, üç sene önce ölmüştü. Çocukları olmadı rahatsızlıklarından dolayı. İkisi de toprağın altında. Hiç birbirlerinin kalbini kırdığını görmem. Yani bir senin mi duyguların var? Kirli. Dünya senin için kuruldu değil mi? Yani dünya sen, sen yaratıldın, etrafın kuruldu sonra değil mi? Kirli. Biraz kendinize gelin ya. Bak ben leblebi yedim, karnım doydu. E kebap yemek istiyorum. E gideyim de boşanayım bari. Babayın sapını ye. Kazan ye. Niye yok diye bir şey var mı ya? Niye yok? Onun var, benim niye yok? <clears throat> Onun var, benim niye yok? Bilmem. Onun niye var, senin niye yok? O da belki aynı şeyi söylüyor. Onun var, benim niye yok? <clears throat> Geçim adamı kalmamış memlekette. Geçim adamı kalmamış. Ha aldatıyorsa vur depi. Ha işte. Eziyet ediyorsa vur depi. Psikolojik şiddet yapıyorsa vur depi dayı. Ama yani in eşekten dövüşelim diye bir tabir vardır ya. İkide bir de in eşekten dövüşelim de dersen şimdi kendine vurdurtturuyorlarmış. Mahsus. Avukat diyormuş ki e, onu şiddete sevk et, bir, bir böyle bir şey done şahit olsun. Allah Allah. Ulan kimin ne yapıyorsunuz? İşte avukatlar var şimdi hemen boşanma davasında. Avukat zaten anlayan anladı avukatları. Bazıları değil, çoğu yüzde doksanı. Allah doktora, polise, askere zeval vermez. Ne bileyim böyle bir video ya. Rabbim herkesin yuvasına huzur, mutluluk versin. Rabbim herkese kimseye muhtaç olmayacak kadar. Zaten veriyor da anlamadığı için bunlar oluyor. Herkese huzurlu bir hayat diliyorum. Bir kez daha düşünün. Çocuklar için. Tamam ya işte çocuklar da bir yere kadar işte şimdi psikologlar diyor. Çocuklar için sabretme. Sen mi bakacaksın çocuğa?
Bir şey ortadan konuşacaksın dayı. Yani hani kavga olur da biri haklı. Ya tamam kardeşim ya haklısın eyvallah ama ya kavga etmeyelim ya diyen insanlar olmak lazım. Orta. Toplum huzurunu sağlayan kişiler var mesela. Trafikte kavga çıkar. Ya yapma kardeşim. Aman küfür etme ayıp. Aman bayan var abi. Hmm. İnsan kendini kontrol edemeyebilir. Ama çevreden seyrediyorlar böyle. Ha, ben demiştim zaten boşanır bu diye. Bir kere ailelerinizi karıştırmayın kardeşim, evliliğinizi. Madem dükkan açacaksın, madem ayrı bir evde oturacaksın, aileni niye karıştırıyorsun? O zaman ailenle otur. Aynı şey ticaret. Ananı da görme ya. Gör de günde dokuz saatte konuşma yani. Erkek için de kadın için de. Diyor ünlü yazar şu. Sözcüde mi çıkıyordu ya? Adını unutup duruyorum herifin ya. Neydi? Ya abi bu adamı ben her gün seyrediyorum. Her gün de adını unutuyorum ya. Şu YouTube'a bir gireyim de. Bak şurada la, her seferinde bu herife bakıyorum ben ya. Ha. Yılmaz Özdil. Usta. Ee, boşanmayan talihsizlerime dört tane <laughs> diyor. Boşanma yolu varken boşanmayan talihsiz izleyicilerim dördüne ne vereyim ki? Yani metre vereyim bari. Kaç santim istiyorsan o kadar. Ölçebilirsin yani. Metre, üç metre. Neyse herkes Allah'a emanet olsun. Pazar günü de izleyin işte. Belki saçmaladım, özür dilerim. Kötü bir niyetim yoktu, anlattım yani. Niye anlattım bunu da bilmiyorum. İşini yapsana kardeşim. Ya işim bu benim. İşim düşünmek. Ben insanım çünkü. Allah'a emanet olun. Kapatıyorum. Selam.